Arkadaşlar, bu araba özürlü arabası. 3 kişi gidiyor bak. Bak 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 bak, 3 kişi gidiyor bak. 3 kişi binmişler. Bunlara baktım, fotoğrafları yabancı. Ya Suriyeli ya İranlı ya Iraklı. Bakın arkadaşlar. Sorun olursa özürlü arabası. Burası Sakarya Ankara Caddesi. Bakın bir de yolun ortasına gidiyor. Görüyorsunuz değil mi? Her yer onların. Bak. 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 Bir kişi indi. Öteye geçti.
Şoför değişti.
Şoför değişti. Bakın nereden gidiyor. Bak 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 bak.
Yürü.